Haykır, atama haktır.
Atamayanlara. Öyle seyirci, seyirci olmayın. Geçin arka tarafa, destekleyin. Sizin de çocuklarınız var.
Ataması yapılmamış üç yüz otuz bin öğretmen varken Ocak ayında on beş bin öğretmen atamasının müjde olmadığını, asıl müjdenin Şubat ayında kırk bin branş öğretmeninin atanması olduğuna inanıyoruz.
Sadece ben değil, binlerce arkadaşımız var. Hatta nüfusumuz artık biz kendimize bir ülke kurabilecek nüfusa ulaştık. üç yüz otuz bini aştığımızı tahmin ediyoruz. Ülkede şöyle bir sorun var. En başta ücretli öğretmenlik. Öğretmen açığı yok deniliyor ama okullarda ücretli öğretmen çalıştırılıyor. Eğer ücretli öğretmen çalıştırılabiliyorsa demek ki okullarda açık vardır. Ama devletimiz sonra bize şöyle bir e, bahane öne sürüyor. Mali durumumuz yetmediği için ücretli öğretmen çalıştırmak zorundayız diyor. Eğitim bu kadar değersiz mi? Eğitim maliyeye bence feda edilecek bir olgu değil. Eğitim bu ülkenin en önemli gerçeği.